Defol git Sultan. Ya Seyran girseydi?
Yallah hadi.
Ferit. Ferit, şu kız bizim soyadımızı taşıdıkça bana rahat yok.
Onun iyiliğine de merhametine de benim ihtiyacım yok.
Görmüyor musun halimizi? Ne haldeyiz görmüyor musun ya?
Bu evden o iki kız da hemen Yıldırım nikahıyla gelin çıkıcı yola. Haberiniz ola.
Abidin'le buluşmadım.
Abla ya.
Ferit'le buluştum.
Abla nasıl yaparsın? Umursamadı bile değil mi?
Tam tersi oldu.
Hı?
Ferit delirdi.
Soyadımızı kızınıza verdik. Ama ailemize girdiğiniz günden beri hayır hasenatınızı görmedik. Ama siz aç köpekler. Daha soyadı bile değişmeden onu satmaya kalktınız.
Ferit Korhan ben.
Bir daha karımın adını ağzınıza almayacaksınız.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.